Ç E D gerekli değildir kararının iptali için idare mahkemesine davayı açan e, kooperatifler adına e, bu sözü aldım. E, davamız devam ediyor. Keşif aşamasına geldik. Bilirkişi ücretini yatırdık. E, ama bir taraftan da duyum aldık tonozların yerleştirileceğine dair. Hukuki süreç devam ederken e, biz hukuki sürecin beklenmesini istiyoruz ve derhal mahkemeden yürütmenin durdurma kararı verilmesini talep ediyoruz. Çünkü o tonozlar bir kere yerleşti mi artık geri dönüşü yok. Ve biz bu e, göcek koylarını korumak için elimizden geldiğince çaba harcıyoruz. Birçok davamız var. Bu davada onlardan bir tanesi. Hep birlikte ortak akılla eğer göcek koylarını kurtarmak gibi, korumak gibi bir derdimiz varsa bütün devlet kurumlarıyla da birlikte, e, vatandaşlarla, burada e, ekmeğini kazanan insanlarla birlikte oturup, konuşup, tartışıp ortak yolu bulmamız gerekiyor. E, yukarıdan inme, tepeden inme kararlarla, halkın içine, için, halkın işin içine katılmadığı süreçlerle maalesef bir yol alamıyoruz. E, mağduriyetler yol aç-, mağduriyetlere yol açılıyor. Biz bunların önüne geçmek için hem hukukun hem de vatandaşların katılımının e, sağlanmasını talep ediyoruz. Göcek koyları Poseidon çayırlarının üreme alanı ve Poseidon çayırları denizin akciğerleridir ve aslında gün geçtikçe de yok olan bir e, ekosistemden bahsediyoruz. Mevcuttaki kötüye kullanım doğaya oldukça zarar veriyor. Yani e, bunun acilen korunması, e, bunun rehabilitasyonu için çaba göstermeden daha da zarar verici projelerle e, deniz çayırlarının yok olması Göcek Körfezi'nin de yok olması anlamına geliyor. Göcek Körfezi çok kirli bir körfez ve insanlar buraya denizin mavisi için geliyor. Ama maalesef e, bir müddet sonra artık burada da müsilajla ya da başka tür deniz kirlilikleri e, vakalarla karşı karşıya kalacağız. Bu da dünyanın ve Türkiye'nin göz bebeği Göcek için oldukça üzücü bir durum.